Arnavutköy'ü savaş alanına çeviren vale çatışmasının yeni görüntüleri ortaya çıktı. Geçtiğimiz hafta sonuydu, rantı paylaşamayan iki grup birbirine girdi.
Sosyetenin ünlü isimlerin uğrak yeri Beşiktaş Arnavutköy'ün en kalabalık olduğu saatlerde iddiaya göre iki restoranın valeleri arasında tartışma yaşandı.
Esnaf da dahil olduğu tekme tokat birbirlerine girdiler. Sandalyeler havada uçtu.
Taraflar birbirlerine masalarla, sandalyelerle saldırdı. Müşteriler korku dolu anlar yaşadı.
Kimi de cep telefonuyla kayda girdi. İki grubun birbirine önce küfürler yağdırdığı, sonra da kavga ettiği anlar böyle görüntülendi.
Aha biri silah götürüyor bak içeri.
Bir esnafın silahla bacağından yaralandığı kavga polisin gelmesiyle son buldu.
Geldi geldi. Geldi abi, polis geldi.